Onlar geleceğin mucitleri, mesleki eğitim alan öğrenciler güneş enerjisiyle çalışan uzaktan kumandalı minyatür arabalar yaptı. 6 ülkeden öğrencilerin ürettiği bu araçlar İzmir'de sergilendi.
Görünüşü küçük ancak işlevi büyük. Tek kişilik bu araç yakıt istemiyor. Türkiye, Almanya, Fransa, Danimarka, Finlandiya ve Bulgaristan'da mesleki eğitim alan öğrenciler 2 yıllık ortak proje kapsamında güneş enerjili araçlar yaptı. Geleceğin Mucitleri projenin finali için İzmir'de buluştu.
Plastiği eriterek arabaya şekil verdik. Normal panel kullandık. Panel gücüyle çalışıyor.
İzmir Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin tek kişilik aracı büyük ilgi gördü.
150 wattlık güneş paneliyle çalışan bu tek kişilik sevimli araç güneş olduğu sürece hiç durmuyor.
Arabayı aldık, güneş paneli bağlantılarını yaptık. Sonra kenarlarını köpükle çıktık.
Etkinlikte yabancı öğrenciler de hünerlerini sergiledi.
6 wattlık 8 tane panel ve motor kullanarak güzel bir araba yapmaya çalıştım.
Gücü arttırmak için özel bir panel kullandım. Hem karada hem denizde gidebilen bir araç tasarladım.
Minyatürlerinden gerçeklerine geçiyoruz. Şimdi de İstanbul'un otomobil şovu başladı. Otomobil tutkunlarını buluşturan fuarda 27 yeni model ilk kez tanıtılacak.